Değerli izleyicilerimiz. Şimdi çok kısa bir süre sonra Almanya'da şöyle bir haber duyacaksınız. Türk varyantı diye bir haber. Nasıl İngiliz varyantı, Hindistan varyantı, Güney Kore varyantı, Brezilya varyantı dediler. Yani koronavirüsün mutasyona uğramış yeni hali önümüzdeki günlerde Almanya'da Türk varyantı diye bir haber göreceksiniz. Şimdiden söylüyorum. Nedir bu Türk varyantı? Milyonlarca vatandaşımız, Avrupa'da yaşayan milyonlarca vatandaşımız akın akın Türkiye'ye gitti, gitmeye devam ediyor. Döndüklerinde göreceksiniz ki inşallah yanılıyorumdur, korona sayısında patlama olacak. Sonra Alman siyasiler çıkacaklar, diyecekler ki Türklerin yoğun olarak yaşamış olduğu noktalarda Köln'de, Berlin'de, Münih'te, Frankfurt'ta, yani bizim vatandaşlarımızın yoğun olarak kaldığı şehirlerde virüs patlaması, vaka patlaması var diyecekler. Ve adına da Alman gazeteciler Türk varyantı adını koyacaklar. Almanya'da vaka sayısı yükselecek. Bakın Eylül ayının sonuna doğru günlük vaka sayısının 100 bin olması bekleniyor. Ve diyecekler ki Alman gazeteciler, Türkler Türkiye'ye gittiler, koronavirüsü Almanya'ya taşıdılar, Türk varyantı alarm veriyor diyecekler. Bakın göreceksiniz çok kısa bir süre sonra medyada, Alman medyasında bu haberler yer alacak. Sonra da Alman siyasetçiler diyecekler ki Türklerin yüzünden Almanya'da korona patladı diyecekler. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz. Almanya'da geride kalan bir 7-8 aya baktığımızda adeta bir tiyatro oyunu oynandı. Açıyorlar, kapatıyorlar, olmadı diyorlar, kısıtlama getirdik diyorlar, şu kısıtlamaları yapıyoruz diyorlar vesaire vesaire, yeni yasalar çıkartıyorlar. Aa doğru değilmiş diyorlar. Maske konusunda yolsuzluk yaptılar. Aşı konusunda aşı merkezlerini ortada aşı yokken açtılar. Yarısından fazlasını aşıya ulaşmadıkları için, ulaşamadıkları için kapatmak zorunda kaldılar. Aşı merkezlerinde milyonlarca euroluk dolandırıcılık yaptılar. Almanya'da bu iş yüzlerine gözlerine bulaşıldı. Bulaştırdılar. Şimdi de Türk varyantı adı altında yeni bir palavra çıkartacaklar. Diyecekler ki Almanya'daki koronavirüsün sorumlusu Türkiye'ye gidenler. Göreceksiniz önümüzdeki günlerde, çok değil kısa bir süre sonra Almanya'da vaka sayısında patlama olacak.
Aşı dediler. Aşıyı da yüzlerine gözlerine bulaştırdılar. Kardeşim, BioNTech aşısı Almanya'da üretilmiyor mu? Bu aşıyı bulanlar Almanya'da değil mi? Eğer Almanya diyorsunuz ya aşı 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 olun diyorsunuz. Siz kendi ülkenizde üretilen, Almanya'da bulunan Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci'nin bulmuş olduğu bu aşıya bile ulaşamadınız. Ortada ciddi bir problem var. Aşı daveti gönderilenlerin %50'si aşı olmaya gitmiyor Almanya'da. Siz şimdi bu insanları ikna etmeye çalışıyorsunuz değil mi? Sizde bir başarısızlık var. Demek ki ikna edemediniz. Ya da bu insanlar size inanmıyor. Ya da kafaları karışık. Şimdi bir örnek vereceğim. Profesör Doktor Uğur Şahin ve eşi Sayın Profesör Doktor Özlem Türeci ne dediler? Bu aşılar daha piyasaya çıkmadan önce. 2 doz olacak dediler. Bu işten kurtulacaksınız dediler değil mi? Hatta aşılar piyasaya çıkmadan önce %95 oranında bu aşıların koruyucu özelliğinin olduğunu söylediler. Aşılarla ilgili sözleşmeler yapıldı. Piyasaya aşılar sürüldü. Paralar alındı. Yeni bir açıklama geldi. Sayın Özlem Türeci şunu dedi geçtiğimiz günlerde. Bu aşıyı olduktan 6 ay sonra vücut antikor üretmesi daha da düşüyor dedi. Daha az antikor üretiyor, seviye düşüyor ve koronavirüse karşı bağışıklık azalıyor dedi. Peki bu aşılar piyasaya çıkmadan önce böyle bir açıklama yaptılar mı? Hayır, yapmadılar. Peki devam ediyoruz. Yine ne dediler? 3. doz aşının yapılması gerekiyor dediler. Bakın ben yorum yapmıyorum. Konuşulanları anlatıyorum size. Peki bu aşılar piyasaya çıkmadan önce 3. doz, 4. doz, 5. doz, 6, 7, 8 ölene kadar, mezara kadar aşı yaptırmanız gerekiyor dediler mi? Hayır demediler. Aşılarla ilgili bakın arkadaşlar, milyarlarca insan aşı oldu, olmaya devam ediyor. Biz kimseye aşı olun ya da olmayın demiyoruz. Sağlıkla ilgili bir konu, herkesin kendi karar vermesi gereken bir konu. Biz buna karışamayız. Vatandaş soruyor bana, diyor ki aşıyla ilgili olalım mı olmayalım mı? Ben bilemem. Ben doktor değilim. Doktorlara danışın. Doktorunuza danışın. Hekimlerinize danışın. Kendiniz kararınızı verin. Ben sadece olanları anlatıyorum. Ne aşı olun derim ne de olmayın derim. Şimdi arkadaşlar, Bizleri takip edenler bilirler. Şimdi biz ne diyoruz hep? Diyoruz ki insanlar deneme yanılma tahtası değil diyoruz. Aşılar piyasaya çıktı. Şimdi delta varyantı dendi, plus delta deniliyor. Yeni mutasyona uğramış halleri çıkacak. Önümüzdeki günlerde göreceksiniz. Ve denilecek ki aşıyla ilgili şöyle de bir durum varmış. Bir de bunu yapmamız lazım diyecekler. 3 yetmez, 4 yetmez, 5 yetmez. Ölene kadar aşı yapılacak. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Sonra iş nereye gelecek? Çocuklara gelecek. Çocuklar doğduğunda, bebekler doğduğunda biliyorsunuz bazı aşılar yapılır. İşte tetanozlu, işte ne bileyim diğer vereme karşı, ona karşı, buna karşı aşılar olurlar değil mi çocuklar? Ne yapacaklar? Diyecekler ki yeni doğanlara koronavirüs aşısı yapılması gerekiyor diye açıklama yapacaklar. Bu aşıyı üretenler. Sonra ne olacak? Devletler diyecek ki bu virüsü bulanların, düzeltiyorum aşıyı bulanların kapısına gidecekler, diyecekler ki bir 100 milyon dozluk bir anlaşma yapalım. Al sana 1,5 milyar euro daha para diyecekler. Çocuklar var, aşı olacaklar. Aşı yok elde, ne olacak? Sonra diyecekler ki bu virüs çocuklarda da görünüyor diyecekler. Bebekler yetmez. İşte 5 artı işte 16 yaşına kadar çocuklar da aşı olsun diyecekler. Sonra devletler bir daha bu aşıyı bulanların kapısını çalacaklar. Diyecekler ki selamun aleyküm biz geldik. Aleyküm selam buyurun diyecekler. Biz bir 200 milyon doz daha alalım. Çocuklar biliyorsunuz böyle bir açıklama yaptınız. Çocuklarımız da önemli. Yeni bir sözleşme yapılacak. Ondan sonra bir 5 milyar euro daha verecekler. Bu arada fabrikalar çalışacak. Aşı fabrikaları üretecek. Ne zamana kadar? Mezara kadar. Peki bu açıklamalar, bu aşılar piyasaya çıkmadan önce yapılıyor muydu? Bakın ben aşı şöyle iyi kötü falan bir şey söylemiyorum. Benim haddime de değil. Ben hekim değilim. Doktor değilim. Ben işin senaryosundayım. Bize ne anlattılar? Bizi nereye taşıyorlar? Hangi noktaya geldik? Aşı olursun olmazsın ben bilemem. Sen kendin karar vereceksin. Ol diyenler var, olma diyenler var. Ben bilemem. Ben işin perde arkasındaki filmlerindeyim. Ben işin saklanan gerçeklerindeyim. Ben büyük oyunu, manzarayı size anlatıyorum. Kararı siz vereceksiniz.
Şimdi parası olanlar bu aşıyı aldılar. Almaya devam ediyorlar. Sözleşmeleri yapıyorlar. Peki parası olmayan ülkeler ne yapacaklar? Şanslı mı bu insanlar yoksa şanssız mı? Şimdi Avrupa Birliği'nin yapmış olduğu açıklamaya göre aşılar insanları %95 oranında koronavirüsten koruyor. Açıklanan bu. Madem böyle, Afrika ülkelerine, bu fakir ülkelere, ekmek bulmakta dahi zorlanan ülkelere neden yardım etmiyorsunuz? Mesela Almanya, işte Kongo'ya, işte Güney Afrika'ya ya da işte Zimbabwe'ye, Nijerya'ya, Kenya'ya işte 5 milyon doz aşı hibe etti diye bir açıklama duydunuz, gördünüz mü? Ben görmedim. Madem insan hakları, demokrasi, fırsat eşitliği, bu yıllarca sömürdüğünüz bu Afrika ülkelerine yıllarca savaşlar, olaylar çıkartıp karıştırdığınız insanları sokaklara döktüğünüz, darbeler yaptığınız ülkelere neden yardım etmiyorsunuz? İşte asıl sorulması gereken soru bu. Hani insan hakları, hani demokrasi, hani güçlülerin güçsüzlere yardım ettiği dünya? İşte koronavirüs ilk çıktığında bu gelişmiş tırnak içerisinde demokrasinin, insan haklarının merkezi olduğunu söyleyen ülkeler 3 tane maske için birbirlerine girdiler. Havalimanlarında, kargolarda, uçaklarda birbirlerinin maskelerini çaldılar. Solunum cihazlarını çaldılar. Hani demokrasi, hani insan hakları? Soruyorum şimdi size. Bu gelişmemiş olan ülkeler, bu ülkelerde yaşayanlar ne olacak? Yani diyorsunuz ki aşı faydalı, tamam. Niye yardım etmiyorsunuz? Niye mesela dünyanın en büyük ekonomileri Avrupa'da, Almanya, Fransa, Hollanda gibi. Yani Afrika'ya siz aşı bağışında bulunamaz mısınız? Merak ediyorum. Bu konuyla ilgili sizlerin de görüşlerini merak ediyorum. Ne düşünüyorsunuz? Lütfen bu yayınımızın altına yazın.